Arkadaşlar size bir şaka yapacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile, F C Mobile videosu çekiyoruz.
Oyunda.
Evet arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın, biraz e, zor açılıyor. Şimdi arkadaşlar birazdan size paket açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar.
İnşallah
Güzel bir şey çıkar.
güzel oyuncular çıkar.
Adıyamanlılar da beğensin. Arkadaşlar biraz espriciyim ya ben.
Evet arkadaşlar, Adıyamanlı olanlar belirsin yorumlara.
Bakalım bizi Adıyaman'dan kaç kişi izliyor?
Evet. Adıyaman, Adıyamanlı olanlar da like atsın lütfen.
Bütün ülkeler like atsın.
Evet.
Ama Türkiye'li olsun. Böyle İngilizden biz tam anlamıyoruz arkadaşlar.
Harun sus ya Allah'ım.
Biraz daha espri. <laughs>
Ki bakalım aramızda kaç kişi Adıyamanlı var?
Evet.
Merak ediyoruz.
Eğer açılırsa oynayacağız. Oo, ve açıldı.
Arkadaşlar şimdi size bir paket açacağız.
Totti açacağız.
Evet, Totti paketi.
Açalım bakalım.
Evet, açıyoruz.
Açtık.
Açtık. Bakalım ne çıkacak.
Hmm, yola yola gitmedi.
Yani evet.
Gyökeres çıktı arkadaşlar.
Kötü çıktı ya.
Maalesef evet.
Şansımız da öyleymiş.
Arkadaşlar cevherimizi alalım hemen. Harun. Evet arkadaşlar, paket açıyoruz.
Arkadaşlar bu arada lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Eğer e, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yaparsanız bizi de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan paket açacağız. Lütfen e, videodan çıkmayın. Çok güzel bir paket açacağız hatta.
Yani inşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, koleksiyona gidiyoruz. Oradan yeni David Beckham'ın şeyleri vardı herhalde. Neden? Şimdi yok, ben anlamadım da. Normalde vardı bu. Evet arkadaşlar. Bu göstermiyor şimdi. Hı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee, uzatmalar paketi açacağız. Hadi herkes söylesin. Sizce ka- kaç gen çıkar? Evet Harun sence?
Yani yüzgen çıkabilir.
İnşallah. Evet Zeynep sence?
Bence yüz iki.
Evet şimdi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet tıkladık. Bakalım. Vay doksan yedi gen çıktı.
Güzel ama aşırı güzel değil.
Evet doksan yedi gen. Evet fena sayılmaz.
Evet.
Evet burada ücretsiz paketimiz var. Onu da açalım bakalım.
Belki doksan çıkabilir arkadaşlar bunda da.
Olabilir.
Bence bunda doksan üç.
Evet seksen dokuz çıktı. Ter Stegen.
Yani fena değil.
Evet doğru. Fena değil.
Fena değil, evet.
Arkadaşlar kırmızı zarf çıkarsa bunu açabileceğiz.
Kırmızı inşallah da çıkar yani.
İnşallah. Evet arkadaşlar bize gelen oyuncu satıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar. Satmamız lazım.
Evet. Arkadaşlar biraz donuyor. Kusurumuza bakmayın yani. Çünkü olmuyor işte. <laughs> Evet bakalım kaç milyonmuş? on beş milyon.
Güzel para.
Evet.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu arada kadromuza merak etmişsiniz herhalde. Arkadaşlar kadromuz böyle. Şu anda işte zayıf yerler Florenzi'yi değiştireceğim arkadaşlar. Oraya güzel bir sağ bek gelecek. Onu videosunda izleyebilirsiniz. Sonradan.
Biz uzun çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar o yüzden kuzenimin de- dediği gibi.
Biz uzun çekmeyeceğiz.
Evet.
Biz bir elli dakika çekeriz.
Yok abartma abi. O kadar değil.
E şimdi beş on dakika çekeriz yani.
Tabii. Evet arkadaşlar şundan da verelim bir on tane.
Çünkü daha slime videoları falan gelecek.
Ne açıyorsun sen? Evet arkadaşlar bu arada slime videomuzu sonradan da izleyebilirsiniz. Çok güzel. Slime videolarımız da gelecek sonrasında.
Sonradan slime videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar buradan da paketler açıyoruz. Evet.
Bir tane paket açacağız yani.
Arkadaşlar bayağı bir paket açacağız ya.
Belki
Evet.
evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Ondan biraz uzun sürebilir videomuz.
Evet arkadaşlar bu arada. Bu paketlerle beraber ee, bir şey açabiliriz. Arkadaşlar Haaland geldi.
Hı?
Arkadaşlar biraz sonra bu video sona erecek.
Hı hı.
Hatta gözü kapalı challenge'lar da yapabiliriz belki.
Evet.
Like'lar çoğalırsa arkadaşlar yapacağız.
Evet.
Körebe oynayabiliriz arkadaşlar.
Hatta e, şu an akşamleyin bir video ge- gelebilir. Akşam.
Körebe oyunu gelebilir arkadaşlar.
Evet. Akşam eğer e, kanalımıza bakarsanız görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Biz bunları siz eğlenin diye, gülün diye, izleyin diye çekiyoruz yani.
Evet, siz gülün, eğlenin. Aynen öyle. Arkadaş bu arada arkadaşlar bu arada çok şey olmayın. Siz bekletmeyelim. Bir paketimizi açalım, kapatalım. Siz çok be- bekletmeyelim bu arada. Çok beklettik. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Evet.
Hemen gidelim.
Diğer videoda size oyun oynadığımızı göstereceğiz.
Bir bak,
Evet. Burada bir paketimiz var
belki körebe oynayıp
Maç yaptığımızı.
arkadaşlar.
oynamayabilir miyiz? Belki de şey oynayabiliriz körebe.
Evet, aynen öyle. Körebe.
Slime da yapacağız size.
Belli olmaz.
Slime videoları da gelir.
Evet.
Slime videoları gelsin gelsin.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi doksan sekiz yen lazım bize.
Sizin için yapıyoruz.
Ama işte doksanımız bayağı vardı arkadaşlar. doksan sekiz yenimiz hiç yok.
seksen beş kendimiz de dolu var.
Acaba doksan sekiz yen nereden bulabiliriz abi?
Hmm, dükkandan alabiliriz.
Futbol merkezinden bula-, bulabilir miyiz?
Evet.
Bakalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada FIFA yükleyip a-, arkadaş olabiliriz. Yani FIFA e,
İsminizi yorumlara yazabilirsiniz.
evet, e, biz size istek atabiliriz yani. Evet arkadaşlar. Evet, paket açtık arkadaşlar.
doksan sekiz çıkar inşallah.
İnşallah. Almanya, Santrafor, bilmediğimiz bir şey.
Almanya güzel. Santrafor. Zavic. Hmm.
Podolski. Vay, Podolski geldi arkadaşlar.
Güzel.
Evet, Podolski. Bak.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, şimdi hemen sizi çok tutmayacağız. Hemen bir paket açmak için yani şu anda uğraşıyorum. Paketimizi açalım. Zaten e, kapatacağım arkadaşlar. Paketimizi açalım hemen. Ne mi Harun?
Evet.
Paketimizi açalım. yüz bir, yüz yedi. Totti. Arkadaşlar hem bir maça da bakmış olursunuz. Yani. Arkadaşlar bu bu arada biraz uzun sürdü ama yani diğer videolar bu kadar uzun sürmez. Yeni körebe oyunları falan da gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın.
Belki bugün FIFA oyunundan sonra
Evet.
Kö körebe oyunu çekebiliriz.
çekebiliriz. Akşam da çekebiliriz.
Evet, şimdi hatta belki şimdi bile çekebiliriz. O yüzden e, izlemeyi unutmayın. O videolarımızda yani bil bildirimi açın lütfen.
Arkadaşlar biz en iyisi FIFA oyunundan sonra şey yapalım.
Körebe videosu çekelim.
Evet arkadaşlar.
Çok eğlenceli videolar gelecek. Oyun videoları, eğlence videoları.
Körebe oyununa biraz yani gelseydi bir paket açarsak. Arkadaşlar bu FIFA bitsin, biraz sonra körebe oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Hatta oynayabiliriz. İstediğiniz zaman oynayabiliriz.
Videomuz biraz fazla uzun sürdü. Özür dileriz.
Hani doksan sekizlik çıkmadı diye arkadaşlar.
Yani arkadaşlar normalde zaten biz şu anda bir paket açmak için uğraşıyoruz yani.
Evet.
Sizin için hem de.
Aynen. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu arada bu maç değil, antrenman.
Evet arkadaşlar, bu antrenman.
Antrenmanlarda yani.
Oo arkadaşlar çok iyi.
Evet. Aferin Akif abi.
Maçı da yani arkadaşlar olursa maç da yaparız, sıkıntı yok. Arkadaşlar burada bu her gün her gün gelecek böyle.
Akif abi.
Yani her gün iki video atacağız. Yani bir
Her gün üç video atabiliriz.
yani eğer bir e, olunmadık bir durum olursa her gün at, at, atarız yani, merak etmeyin.
Akif abi. Hatta biz bence senin bu videodan sonra bir tane de körebe şey yapalım, oynayalım.
Tamam.
Körebe videosunu çekelim. Yarın da slime çekeriz. Ya da bugün slime, yarın körebe.
Aynen.
Bugün slime olabilir.
Arkadaşlar ya da bugün slime çekelim. Benim e, kuzenimin dediği gibi.
Yani arkadaşlar misafirler gittiğinde yani
Arkadaşlar benim kardeşimin ve kuzenimin dediği gibi slime çekmek daha iyi bence ya. Sizce?
Evet.
arkadaşlar
Oh be. Olmadı.
Ah be arkadaşlar olmadı.
Ah. Nazar değdirdiniz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Şaka yaptım.
Arkadaşlar bu sefer kuzenimden ben alıyorum, ben atmaya ben atıyorum şu an.
Evet arkadaşlar şu anda kuzenim atıyor. Vay birde bir.
Evet arkadaşlar.
Harun vay ikide iki.
Aferin Harun.
Bakalım. Üçte üç.
İşte üç.
Helal olsun. Dörtte dört. Helal çak. Vallahi ha, kuzenim çok iyi. Arkadaşlar burada kardeşim de e, yanımızda, o da bizim yardımcımız. Hatta o kanalın sahiplerinden. Üçümüz kanalın sahibiyiz arkadaşlar. Beraber böyle sizin eğlenebileceğiniz, gülebileceğiniz <laughs> videolar yapmak istiyoruz.
<laughs>
Yani arada böyle espri olabilir. Çünkü benim kuzenimle kardeşlerim çok espri birilerdir. Yani arada sonra Hasan bo boka basan diyebilirler. <laughs> Hasan boka basan.
Belki de Hacı Fıç Fıç altına yapmış diyebiliriz.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle arkadaşlar. Böyle yani Hacı fış.
Yani espridir arkadaşlar.
Yani.
Evet. Gerçek değil.
Tabii yani gerçek niye olsun.
Yani.
Hakikaten gerçek niye olsun ki?
Evet arkadaşlar iki dakika sonra kapatmamız gerek. Çünkü çok abarttık yani arkadaşlar.
Evet.
O yüzden he, hemen açmamız gerek. Hemen iki ikon günlüklerine girelim. Arkadaşlar bundan geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar ya. Anlamıyorum ben ya.
Arkadaşlar en iyisi biz
İkon günlüklere altı olabilir mi acaba? Altı kahraman. Bu olabilir mi Harun?
olabilir.
Olabilir değil mi? Ben olur.
Evet olabilir.
Ana bunlar herhalde ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada bir şey var. Hemen araştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada hesabımız altı aylık ve üç yani beş aydır kullanılmıyor. Ee, kuzenim sağ olsun. Ben gittikten sonra ben ona bu hesabı açtım. Ve hiç oynamamış arkadaşlar. O yüzden hesap çökmüş durumda yani. O derece diyeyim arkadaşlar. Ee, ama şu anda yüz iki yen. Yani ortalama bir yen. yüz iki şu anda yani harbiden de yapmak da çok zor arkadaşlar.
Evet ee, canım kuzenim, oturabilir misin?
Arkadaşlar ne zaman körebe oynayacağız? Şimdi oynayabiliriz de isterseniz.
Aynen arkadaşlar, istiyorsanız şimdi oynayalım.
O zaman FIFA'dan çıkalım, biz oynayalım.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmadan çıkmayın. Paket açılımımız akşamleyin gelecektir. Şimdiden teşekkür ederim. Gö- görüşürüz.
Herkese görüşürüz.